Merhaba sevgili takipçilerim. Hayırlı sabahlar canlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyim. Dünkünden biraz daha iyiyim. İki gündür acayip hastaydım arkadaşlar. Bir görseniz Melisa benden de beter. Hala yatıyor Melisa. Bu güneş çarpması da acayip felaket oluyor arkadaşlar. Bugün ben sabahtan erkenden kalktım. Saat 6 mıydı neydi kalktım arkadaşlar. Şöyle az bir şey un eledim ve bugün mantı yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Tuzlu suyumu aldım geldim. Tuzlu suyumu ılışladım arkadaşlar. Evde tuzlu suyum vardı. Şöyle bir bardak da sıvı yağım var. 4-5 tane yumurtam var. İsterseniz şöyle hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Evde biraz vardı arkadaşlar ama yetmez. Çok değil. Şöyle 2-3 2 elek anca eledim. Melisa ile Medine ile beraber mantı yapacağım ben bugün. Yumurtasını çok katmadım arkadaşlar. Niye derseniz çünkü pişirirken var ya köpürüyor fazla yumurta. Bazıları bir koli yumurta katıyor mantılığa. Ama ben içinde fazla yumurtayı sevmiyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Hamurumuzu yoğuralım. Mantılık hamuru biraz sert olur arkadaşlar. Biliyorsunuz havalar acayip sıcak. Bunun birazını ben mantı keseceğim arkadaşlar. Birazını erişte. Eriştem yok, mantım var da. <clears throat> Şu an saat 7'ye geliyor arkadaşlar. Medine Ayhan Azat uyuyor hala. Melisa da yazık hastalıktan uyuyamıyor. Bir görseniz boğazı falan kitlemiş kalmış çocuğun. Melisa hamur görünüyor mu oradan? Geçen de bacım ile yaptıydık arkadaşlar biliyorsunuz. Bacım götürdü gitti mantıyı.
Yarım deste bile yok arkadaşlar. Bunu bir yapayım Medine'yle beraber. Artık kim gelirse, benim evde misafir bitmez. Misafir gelirse hep beraber yaparız. Ondan sonra kalkarız bir de mantıya alırız. Öğlenleyin. Güzelce yoğurdum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim arkadaşlar. Şu hamurumu bir tutayım. <clears throat> Medine dün müydü, evvelki gün müydü? Hamurun üstünü, tahtanın üstünü hep şey yapmış hamur. Bunun bezisi fazla büyük olmaz arkadaşlar. Ne büyük ne de küçük. Normal. <clears throat> Ben şu şekilde tutayım arkadaşlar kalanları da. Bir de mutfağımı toparlayayım. Ondan sonra kahvaltımı hazırlayayım. O zamana kadar da hamurumuzun mayası şeye gelir. Biraz dinlenir. Mantımızı yapmaya başlarız. Arkadaşlar ben hamurumu bezledim değerli takipçilerim. Şöyle bir bulaşık leğenine yakın hamurum oldu. Bu arada tahtamı da sıyırdım. O gün bazlama ettiğimiz gün Medine hamur etmiş hep. Hava sıcaktı biliyorsunuz. İki gündür de hastayım, elime alamıyordum.
Ben kalkayım arkadaşlar, şu eteğimi bir dışarıya silkeleyeyim. Bir de çay koyayım. Bu arada acıktım arkadaşlar. Ben açlığa hiç dayanamıyorum. Acıktım mı midem ağrıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şu hamurumun üstünü bir örteyim. Biz kahvaltımızı yaptık değerli takipçilerim. Kahvaltımızı yapınca şöyle balkonumu tertemiz süpürdüm. Ondan sonra da yıkadım. Buraya biraz sonra mantı sereceğim arkadaşlar. <clears throat> Bu arada boğazım acayip ağrıyor.
Niye sustunuz?
<laughs> Kamerayı açtım mı millet top oynuyor. Arkadaşlar biz mantımızı kesmeye başladık kızlarla canlar. Medine Kıymet'i de çağırdı arkadaşlar. Telefon açtı. Medine şunu çek hele biraz. İşin yoksa gel beraber açalım dedi. Kıymet de geldi. Medine ile Kıymet açıyor canlar.
Şuna daha iyi yazılıyor.
Ben de kesiyorum. O daha güzel açar Medine.
Hmm.
5-6 tane bir bezeyi kestim arkadaşlar. Onu Hatice komşuya gönderdim. Al Medine götür de dedim.
Medine
Yesinler öğlen yemeğine dedim.
O
Sersinler dedim. Yaş yaş gönderdim.
Az çekelim.
Orada da gelinleri kızlar varmış herhalde. Bizim köyün meşhur mantısı arkadaşlar. Bazen yorumlarda diyorlar ki sizin kendi kestiğiniz mantı değil diyorlar da bizim köyde mantıyı böyle keserler değerli takipçilerim.
Bizim demiş köyde adet mantı kesme.
Aynen öyle. Her yörenin farklı farklı mantı kesme şeyi olur. Mesela Kayseri mantısı daha bir farklı olur.
Şuna Evet. Ona tele şuna.
Gördünüz mü canlar? Bizim köyün mantısı bu işte. Geçenlerde birisi yorumlara yazmış arkadaşlar. Kıymet çekeli.
Tahta küçük açalım.
O mantı değildi de. Bizim köyde mantıyı böyle keserler. Çok mantı kestim arkadaşlar. Annemgile, kıymetgile. Vallahi herkese çok kestim. Köye mantıcı mı tutsam ne yapsam?
Aksaray'a git.
Dükkan açalım.
Siz bitirdiniz mi kıymet mantıyı?
Daha duruyor.
Geçen sene miydi kız kestiğimiz mantı?
He.
Anne bazıları çok şey kesiyor, uzun kesiyor, kalın bir de.
Medine sarayım mı sana?
Uzun değil. Bazıları tombak kesiyor, kötü oluyor.
Biz şibikli sevdiğimizden arkadaşlar ben şibikli kesiyorum.
Şurada aç de tahta küçük açalım.
Olur.
Getirmedin mi Melisa çekile. Gördünüz mü canlar?
Ben hem iri keserim hem şibikli keserim.
Her çeşit keserim de.
Aynen öyle. <laughs>
Öpeyim gel.
Annen ne yapıyor ya kıymet?
Onlar da ne yapsınlar?
Onu da getirseydin öğlenleyin mantı yerdik. Oldu mu Medine bir gayrı?
O düğünlere gidip duruyor.
Olmadı daha.
Düğünlere mi?
Bu sandı o da. Dün yine davet geldi.
Amma da düğün oldu ha. Bir onu Medine'de tekrar aç ver. <clears throat> Vallahi düğün yapanlara Allah sabır versin arkadaşlar. Altınlar, şeyler hep çıktı. Burada açamıyorum ki ben Medine, sen şöyle açsan açsan da bana versen ya. Burası şey açılmıyor.
Un at hele kıymet.
Şunu aç hele Medine, dur bakayım.
İkisini beraber mi açayım?
Yo. Şöyle şey, unu şöyle yedir üstüne. Yedir onu ver bana da keseyim ben onu. Al kıymet.
Bu bana çekmez Ayşe. Şu duvara ederim ben.
Al şurada da var.
Açayım.
Ver.
Demir nerede?
Ah, burada demirim.
İnce mantı iyi olur. Birazını keseyim arkadaşlar da. Dışarıya serdim 2-3 bezi. Şöyle un bezisinde erişte kesmeyi düşünüyorum. Yavaştan yavaştan kış hazırlıkları.
Bu ne demek Ayşenge?
O yağlanacak herhalde. Elimi keseceğim vallahi neredeyse. Bugün öğlene menüde mantar var. <laughs>
Mantar ne ya?
Mantar nereden çıktı ya kız? Canım herhalde oturduğum yerde mantar istedi. Mantı diyeceğim, mantar demişsin.
Neyle yapacağım?
<laughs>
Hı?
Yoğurtlu yaparım anne, ben inek yoğurdunu çok severim.
Yok ya, şeyli yapalım. Domatesli biberli kıymalı.
Yok, ben öyle sevmiyorum.
Ben öyle sevmem.
Yoğurtlu yap Ayşenge sen.
Ben de sevmem kıyma.
Kıymalı yapmayayım mı?
Aa.
Yok.
3'e 1 kaldım. <laughs>
Yoğurtlu yap.
Kıymayı ben de sevmem.
İnek yoğurdu nasıl tatlı anne? Dükkan yoğurdu öyle.
Ona bakkal yoğurduyla şey ettim, çaldım da ondan öyle olmuş.
Çok güzel vallahi anne, hep bana ondan çal.
Bir de <laughs> Nerede ben alayım da.
Yine de aşağısı. <laughs> Aşağıda.
İnek yoğurdu yemek, inek inek.
Tahtayı ver hele oklavayı.
Hangi tahtaya?
Bugün ters kalkmışsınız siz annem gibi.
Saat 9 mu 9.30 mu da aradım, daha yeni kalkmışsınız.
Evet.
<laughs> Hatice yenge geçen giderken diyordu ya iyi geceler diye. Anne, ben iyileştim azıcık.
Evet. İyileştin de sesin niye öyle geliyor hep boğazdan boğuluk boğuluk.
Az ağrıyor boğazım.
Hastalandın mı Melisa?
Hı.
Sabahtan benimki daha ağrıyor da geçti.
Medine mantı. Neyse ben sileyim burada.
Buradan herkese selam olsun. Ayşegül'üme niye koydun ya bunu?
Neyi? Koy oraya.
Ben de açmak istiyorum bir tane.
Mantı kesmeye var ya bir heveslendirdim arkadaşlar. Medine bunu açtın mı sen?
Hmm.
Böyle annemgil kestikçe.
Ben de hevesleniyorum da <laughs> hiç kes.
Yoruluyor.
Hiç beceremiyorum.
Becerin yakında. Bazlama yapmayı belledin. Açmayı da belledim bak. Yakında sana mantı kesmeyi de öğreteceğim.
Ben her işi biliyorum. Ama bir kesme bilmiyorum.
Ben de bilmezdim. Bir iyi kestim, bir kötü kestim, bir iyi kestim, bir kötü kestim.
Biz tez...
En sonunda belledim.
Ben teyzem gibi değil ki ne? Ekmek pişirdim.
Anne bak mesela sen öyle hep eşit eşit kesiyorsun da.
Hı.
Şu benim büyük oluyor, şu kalın oluyor, şu ince oluyor, küçük oluyor.
Medine sen hiç beceremem. Elinde kesen sen daha iyi. Mantı keseceğim diye.
Mantı kesmeye ne heves etmen, okumaya heves edin.
Ben,
Mantı kesip de ne olacaksınız? <laughs> Okun, okun. Gerçi kıymet okulu fethetti, gitmiyor artık da.
Büyüyünce,
evet ben evdeyim şu anda.
Vallahi
büyüyünce de aç kalırlar.
Dışarıdan okumayı düşünüyorum.
bir şey yok, şöyle doğrayıp gideceğim, ne var?
Kaydol o zaman bu sene.
Hey kıymet dışarıdan oku vallahi.
Dışarıdan okumayı düşünüyorum.
En azından liseye çıkmış olun.
Hı.
Eşya alayım. <laughs> Ehliyet diyeceğim.
Bir meslek sahibine olun.
Ehliyet alayım diyeceğim. Ayşe ki eşya alayım derken.
İşe neye giren diplomanı al.
Diploma mı?
Bence oku vallahi.
Medine eskiden hani sınavlar havadan atacak da tutardı ya. Hatırlıyor musun?
Kavadan mı atardın?
He?
Kıymetini arkaya geçerdik. Matematiği de hiç yapmazdık onu da. Kıymet derdi. Şu A olsun, şu B olsun diye.
Hep doğru çıkardı.
Kavadan atardın tutar mıydı?
Hep.
Tutardı bazıları.
Hey.
Vallahi bak. O sıra kıymet bu piti piti yapardı. Ta dördüncü sınıftayken.
Küçükken nasıl yedik, kıymetini aynı mahalledeydik. Kapı kapıya. Şimdi bize baktı, size baktı.
Hı. Niye? Bir telefon açtınız ve hep beraber geri toplanıyorsunuz. Sanki biriniz Almanya'da, biriniz Fransa'da mı?
Bayram oldu mu ablamın kıymet günün kapısına dayanıyordu.
Ben şunu bir... Medine hadi onu çırp ver. Şunu çırp şey diyeyim de. <clears throat>
Hele eskiden bayram oldu mu nasıl sabah köründe kalkardık iyi.
Gidelim. Oldu mu bu?
Olacağı attım.
Un attın mı? Medine bu şeye yapma. Bu kaydırıyor. Bak gördün mü?
Ben daha açıyordum.
Bu demir okla kaydırıyor. Hiç iyi kesmiyor. Nasıl da güzel kesti ya. Apo.
Çok güzel kestim.
Şuna sar bundan sonra al.
Küçüğü hele.
Tahta okla açmıyor ki.
Hı?
Tahta okla açmıyor.
Melisa'm yakından çek biraz. Getir anneciğim.
Bir de şimdi bu nasıl şey merdane?
Niye?
Adam öldürüyor.
Niye kız?
Şimdi dönmüyor ki.
O yağlanacak herhalde, yağlanacak.
Elini kestireceğim diye korkuyor.
Onlar alışmış.
Şunu da keseyim de artık. Onu bir dışarıya şey diyeyim.
Erişte mi keseceğim?
Dikkatimi şu an mantı kesmeye verdim arkadaşlar. Konuşamıyorum. Annemin neydi haberi yok. Eve ne deseydik gelirlerdi, mantı yerlerdi.
Niye birden sustunuz Ayşenge?
Ha?
Birden niye sustunuz?
Şu an mantıya odaklandım ya ondan.
Kıymet demiri bir hele.
Demir mi?
Gördünüz mü canlar?
Bir sürü un.
Ben bunu çıkayım da dışarıya bir sereyim.
İlan ne diyor kız? Bir şey anlamadım. Balkonu tertemiz yıkadım arkadaşlar sabahleyin. Oh. Sereyim balkonda kurusun tertemiz.
Anne salatalıkları küçücük küçücük olmuş kuruyunca.
Hangi salatalık? Şunlar mı?
Şunlar.
Önceki serdiklerim bayağı da kurumaya gelmiş.
Hı.
İnce ince sereyim de şöyle kurusun. Arkadaşlar bizim mantılı hamurlarımızı bitirdik değerli takipçilerim. Şöyle eriştelik attım, açtım canlar. Bunları şimdi ben güneşe sereceğim dışarıya, balkona. Biraz kendini çektim. Ondan sonra da eriştemizi kesmeye başlayacağım. Biraz sonra da gösteririm zaten size. Önceden tüplü sacda pişirip yapıyordum ama tüplü sacı kurmak istemedim. Güneşte biraz kendisini çeksin. Ondan sonra mantımızı keserken görüşürüz inşallah eriştemizi. Mantı diyorum. Bu biraz sonra çeker kendisini. Şöyle hamurlarımızı açtık canlar. Güneşe de serdim. Biraz kendisini çeksin bu. Arıda dolanıp duruyor. Dur bakalım hangimizi sokacak.
Daha yeni kafama kondu ya.
Kıymalım şunu anneme verelim. Güzel tutamıyor ha.
Arı.
Tekrardan geri mantıya döndük arkadaşlar. 2-3 tane şey kalmıştı bizi. Erişte de çok oldu. Bizim evde mantıdan çok erişte yeniliyor.
Hamurunu
Tamam bekle bir. Acele etme.
Ablam uçacak.
Bu hamur niye bitmez ki?
<laughs>
Bakıyorum bakıyorum yine aynı.
Kıymet yok senin içeride yoğurma gibi.
Bu da daha bir şibikli oldu. Gördünüz mü canlar?
Bu hamur niye bitmiyor biliyor musun Ayşe? İçeride daha yoğurup yoğurup getiriyorum ben.
Ben de açacağım.
Bereketlendi.
<laughs> Siz benim etrafımı ohlaya merdane hep doldurdunuz yanıma.
Niye kestiniz Ayşenge YouTube'u açınca?
Sanki gören de.
5 deste ekmek gidiyor.
10 deste şey yaptık zannederim.
Konuş Medine, niye konuşmuyor?
Ne konuşuyor?
Ne yapıyorsunuz? Nasıl?
Teyzem de bir kere 1,5 TL mi 2 TL mi ne şey gittiydik.
Ayşe bir teyze mantı kesilir mi?
O kadar mantıyı kim yiyecek kız?
Mesela kesilir mi?
Çok satarlarsa keserler.
Hamurda satar.
Arkadaşlar çok güzel mantı vallahi. Sizin de kesmenizi tavsiye ederim değerli takipçilerim.
Biz keserik onlara göndeririz.
Deneyin, tadına bir bakın, tadına doyamayacaksınız. Medine niye bunu böyle kestin sen? Eğri büğrü.
Şunu ağzını kileyelim mi?
Ayşe yarın da şey gidelim. Bazlama bir güne de ekmek gidelim. Bir güne de evet.
Bir güne de poğaça yedik.
Daha poğaçalı hamur şeyde duruyor. Mutfakta bizi bekliyor.
Ben yaparım şimdi, girdim 5 dakikada.
Medine bugün herhalde şeye doyamadı hamura. Gitmiş bir de poğaçalı hamur yoğurmuş arkadaşlar.
Ya canım yapmak istiyor anne.
Ben de okula versene.
Şunu mu?
Niye işlemiyorsunuz Ayşe bize?
Vallahi zamanım olmuyor ki kıymet.
İş, bir tarlaya, bir ev.
İşten güçten, bahçe, şu şu derken inan hiç zamanım olmuyor.
Biz de düğünlere bir de gidiyorsak. Adam yoruluyor.
Bir gün bir dinlenin evde, ondan sonra tekrar başlar.
Yarısına başlıyor ki yavaş yavaş. Bunlar da yarın bizimkiler geliyor.
Aynen.
Gitmesek. İlde bize gel, onlar da gelmez. Annem gitmeyeceğim dedi dün gitti.
Beni lafa takma.
Annemin konsantrasyonu bozuluyor.
Hep konuşmuyorsunuz diyor Ayşenge. Hem şey diyor.
Bu da pek şibikli oldu. Neyse bunu da böyle yiyelim.
Şibikli kötü olmuş.
Hayır iyi olur.
Nasıl açtım anne, bak göster hele izleyicilerimize.
Az daha açarsan sen onu ekmek olarak açmışsın. <laughs> Gösterelim Medine Melisa.
Videonun açık olduğunu unuttum.
Yeter o yeter. Al kıymetim sen bunu götür. Mantımıza ser.
Bismillah.
Güzel kesmişsin.
Medine sen de iyice ince kesmişsin onu. Arkadaşlar bu da eriştemiz değerli canlar.
Melek kıymet şuradan hamuru ver hele gelmeden.
Medine pek ince kesmiş.
Anne biz mantıyı kesene kadar bunlar içeride yine kururdu.
Ne?
Şu erişteler.
Kurudu ya zaten dışarıda. Güneşte yarım saat, bir saat bekledi arkadaşlar. Artık kibrit erişte çıkmış. Buna da kibrit erişte diyorlar. Ben hiç kesmezdim önceden böyle. Annem de makinede keserdik arkadaşlar. Tile sererdik. Gördünüz mü canlar? Az bir şey kaldı arkadaşlar. Mantı suyu koyacağım biraz sonra. Güzel bir yoğurtlu mantı yapalım. Ondan sonra görüşürüz. Ben bunları sereyim arkadaşlar balkona. Mantımız da kurudu bu arada. Kıymet mantımızı bir karıştır annem hadi. 3-4 diş soy kıymet. Ben de şurada mantı alayım arkadaşlar. Suyumuz kaynadı. Eriştelerimi de şöyle şuraya serdim.
Dur aydınlatalım.
Aydınlat. Kamerada iyice bir hoş oldu. Suyumuz da kaynadı canlar. Kurt gibi acıktım, kurt.
Anne.
Efendim.
Ne vereceğim? Ha?
Çay demledik, hiç içmedik.
Kime?
Suyunu biraz canlı koydum arkadaşlar. İlk yaptım ya.
Ne ki?
Hamur falan olmasın diye gayet de güzel oldu canlar.
Kıymetine gidip gel ablam bize dondurma mı? Gel gel gel.
Biraz sonra gidin artık Medine, Melisa.
Yok ya. Ablam da dondurma yiyor. Su istiyor.
Tamam Melisa bir dur. Dolapta su var, çıkarıver. Mantıyı da az mı saldık ne?
Ben aslında zerli yapacaktım arkadaşlar ama kızlar zerli yapmak istemedi. Biz de yoğurtlu yapıyoruz. Şöyle bol yoğurtlu yapalım. Güzel olur.
Şundan mı dökeceğim?
Görünüyor mu kıymet?
Hmm.
Dur. Ne Medine?
Benim olsun. Benim olsun.
Gerçekten de çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim canlar. Ben de bir taraftan şuraları toparlayayım arkadaşlar. Bir taraftan da yine sofra hazırlayayım. Acayip acıktık. Şu an saat 2.30-3'e geliyor arkadaşlar. Anca bitirdik. Bu arada bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz oradaki beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.